Nasıl gidiyor? Seçimlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
C H P'yi düşünüyoruz.
Güzel. Tam yerine geldik o zaman.
Aynen.
Biz de pazar günü mitingimiz var. Ee, belediye başkanı olarak sizleri davet ediyoruz. Millet İttifakı'nın.
İnşallah çal- çalışmazsak geliriz.
Peki, bekleriz.
İnşallah.
Saygılar, iyi günler.
Memnun olduk. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
Geçmiş bayramınızı da kutluyorum.
Her zaman hoşça kalın.
Gençlerin desteğini bekliyoruz.
Her zaman. Her zaman.
Her zaman. Pazar günü de mitingimiz var. Ekrem İmamoğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılacağı.
Ne güzel.
Bekleriz sizi. Gündoğdu'da.
Cumhuriyet. Ha, tamam.
Gündoğdu.
Tamam.
İyi günler olsun.
İyi günler.
Geçmiş bayramımız da kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Konak Belediye Başkanı olarak sizlere geçmiş bayramımızı
Çok
Teşekkür
kutlamaya geldik.
teşekkür ediyoruz.
ederiz. Sağ olun.
Ayrıca pazar günü mitingimiz var. Millet İttifakı'nın e, Kemal Bey'in katılacağı,
İnşallah.
Severek katılırız.
Severek aynen.
yine Mansur Bey ile Ekrem Bey de katılacak. Sizleri aramızda görmek isteriz. Saat on yedide.
Seviniriz.
Aynen, aynen.
Saygılar sunuyorum.
Yani zaten biz birlikteyiz,
Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Çok teşekkür
arkanızdayız.
Sağ olun, sağ olun.
ederiz.
İnşallah o günleri
Çok sağ olun.
İnşallah başaracağız bu sefer.
bekliyoruz. İnşallah.
Nasıl işler? Biraz fiyatlar durdu sanki, değil mi? O biraz böyle hızlı bir, zaten işte biraz azalınca kendiliğinden duruyor.
Ee, evet, rolantide işler biraz sakin. Yani, yani
Evet. Ben geçmiş bayramımızı kutlarım öncelikle.
çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Belediye başkanı olarak buraya kadar gelmişken bir şikayetiniz, bizden bir isteğiniz var mı?
Yok, bir şikayetim yok yani ama e, sadece şi- şikayetimiz e, e, valla
Olabilir yani. Şurası bozuktur, şurası olsun diye. Genelle ilgili ne düşünüyorsunuz on dört Mayıs'la ilgili? Seçimimiz var yirmi gün sonra.
ile ilgili kararımız belli kesin.
Peki.
Net.
Gözünden anladık zaten.
Teşekkür ederim.
Tekrar bayramımız kutlu olsun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin. Çalışın.
Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Afiyet olsun. on dört Mayıs'ta biliyorsunuz bir seçimimiz var.
Evet, alırız ya alırız evet.
Artık bir değişim yapalım diyoruz. Değil mi?
Şart şart.
Hep beraber.
Valla.
Siz de yapacağız hep beraber.
Aynen aynen aynen.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Ne yapıyoruz şimdi on dört Mayıs'ta?
Hayvan severiz eşimle beraber.
Oyları nereye veriyoruz?
Tabii ki doğru yere.
Doğru yere.
Tabii ki doğru olan yere.
Doğru olan yer Cumhuriyet Halk Partisi herhalde.
E, herhalde yani.
Değil mi bak? Kızlarımızın okları belli.
Herhalde yani. Yeter artık yani.
Sizlere güveniyoruz hakikaten.
Artık yeter yani.
Konuyu, komşuyu lütfen ikna edin.
Belimiz bükülüyor başkanım vergiden, bu vergilerden şeylerden bükülüyor belimiz yani.
Artık artık bir değişime ihtiyaç var.
Bir düzen gelsin.
Ya şu mekanda elektrik parası, vergi, Bağkur, su topaj.
Of of of. Stopaj stopaj çok.
Yani sizin gibi gençlere çok ihtiyacımız var. Özellikle on dört Mayıs'ta. Hep beraber güzel işler yapacağız. Çok sağ olun. Memnun oldum. on dört Mayıs'la ilgili ne düşünüyoruz?
Vallahi efendim benim oyum C H P. Benim oyum C H P.
Burada değil mi? C H P. Evet.
Şu çok açık başınıza günler gitsin artık yeter. Yeter, dayanamıyoruz artık. Bizi bitirdiler, mahvettiler.
Bu pazar günü saat on yedide mitingimiz var. Kemal Bey geliyor. Ayrıca Ekrem Bey, Mansur Bey.
Öyle mi efendim?
Bekleriz.
Tabii efendim. Seve seve. Seve seve.
Pazar günü, evet. İnşallah on dört Mayıs'ta güzel olur. İnşallah. Birlikte güzel şeylere, yarınlara adım atarız hep beraber.
Bahar, bahar gelecek.
İnşallah. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkürler başkanım.
Sağ olun. Kazasız belasız bol kazançlı. Sizle beraber.
Başkan,
Sağ olun.
bu sene size artık yeter artık.
Yeter, sağ ol.
Yeter ya, yeter ya.
Sağ ol.
Memnun oldum.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Her zaman, her zaman. Kesinlikle.
Sağ olun. İnşallah her şey hayırlısı olur.
İnşallah olacak.
Kurtuluruz artık yani.
Sizlerle. Sizlerle olacak abi.
Normal bir hayata döneriz.
Bizle değil, sizle olacak bu sefer hep beraber.
İnşallah vallahi. Ama olsun yani artık insanlarda güç kalmadı yani.
on dördünde inşallah bayram, ikinci bayramı kutlayalım.
İnşallah. İnşallah hayırlısı olur.
Geçmiş bayramımız kutlu olsun.
Sağ olun başkanım, sağ olun.
Desteklerinizi bekliyoruz on dört Mayıs'a.
İnşallah. İnşallah.
İkinci bayram olacak biliyorsun.
<laughs> Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Saygılar.
Sağ olun.
Merhaba kardeşim.
Siz nasılsınız? Evet.
Genç arkadaşım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun, siz de kutlu olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sizin de kutlu olsun.
Nasıl işler?
Biraz zor
İşler
İşler sakin bu aralar.
gidiyor.
sakin.
Fiyatlardan dolayı maalesef.
Fiyatlar nerelere gelmiş?
Maalesef. İnşallah her şey değişi, değiştiği zaman daha iyi bir şeyler olacak.
Her şey güzel olacak diyorsun sen de.
Her şey güzel olacak abi.
Her şey.
Umut, umudum o yönde.
Vallahi umudumuz sizsiniz yani gençler.
Valla bizim de umudumuz şimdi sizsiniz.
Bize bizim umudumuz sizsiniz.
Gerçekten bizim biz zaten sahaya çıktık ama halkımız destek verirse olacak bu iş.
Öyle öyle. Yok biz abi
Yok, biz her zaman sizin yanınızdayız abi.
Sağ
Şüpheniz
biz her
olun.
olmasın.
Eksik olmayın.
yani şu anki dönemden daha iyi olacağımıza eminiz zaten.
İnşallah.
Tek umudumuz o.
Yani daha ne olacak zaten yani bu dönemde yaşadıklarımızı biliyoruz hepimiz.
Yok bundan yani aynen.
Bir de tabii bu on dört Mayıs da önemli.
Kesinlikle
on dört Mayıs siz gençler için de önemli. Geleceğiniz on dört Mayıs.
Ülke vatan için önemli.
Hepimiz için önemli. Bizim kadar sizin de mücadele etmeniz lazım.
Sizler iyisiniz.
Gözünüzü seveyim.
Elimizden geldiğince.
Size teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Pazar günü de Kemal Bey ve Ekrem Bey, Mansur Bey İzmir'de olacak mitingimizde.
Hı hı.
Vaktiniz varsa bekleriz.
İnşallah kısmet.
Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun.
Bizden var mı isteğiniz hazır gelmişken?
Vallahi bizden isteğimiz inşallah bu yaptıklarınızla başarılı bir şekilde bu hükümetten kurtarırsınız.
Var mı şey?
Başka yapacak bir şeyimiz yok.
İnşallah. Bizim kurtarma şansımız yok. Sizler kurtaracaksınız. Hep beraber.
Bizler bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Tekil olarak yapacağımızın en iyisini yapıyoruz.
Hep beraber yapacağız. Hep beraber. Omuz omuza.
Siz nasıl iyi hitap ederseniz vatandaşa biz o kadar sizin arkanızdayız.
Tabii, tabii. Sağ olun. Eksik olmayın.
Mühim olan bunlardan kurtaracağınızın taahhüdünü geldiğinizde de yerine getirin.
Zaten getireceğiz.
Bizleri unutmayın.
Getirmezsek zaten hemen alaşağı oluruz.
Önceliğimiz şu, bizleri ve verdiğiniz sözleri unutmayın.
Tamam.
Bize vereceğiniz bir sözünüz var mı?
Unutmayacağız. Genel Başkan, Genel Başkan bu konuda her gün bir proje açıklıyor. Sağ, diğerleri de hemen uygulamaya koyuyor farkındaysanız.
Tabii takipteyiz.
Genel Başkan kendini bu işe hazırlamış bir kere.
Nasıl işleriniz, iyi mi?
İşler yavaş.
Yavaş. Evet.
İşler yavaş. Sokakta insan yok, insanın cebinde para yok. yirmi lira brüt.
Para bırakmadılar ki cebinde. Ekonomik sıkıntıyı anlatmamıza gerek yok işte, belediye başkanıyız. Nefes alacak halimiz kalmadı ya. Yüzde üç yüz zam geldi bizim her şeyimize.
Bizim de öyle her şey.
Yüzde üç yüz zam geldi. Çimentoya geldi, bitüme geldi, asfalta geldi, personele geldi. E ne yapacağız biz? Gelir, gelirlerimiz aynı. Kredi kullanıyoruz şimdi, bir şey kullanıyoruz.
Hiç merak olmasın.
Eyvallah. Bu bölge zaten çok iyi maşallah.
Ne demiş? Yıllarca benim her zaman. Geldikleri gibi giderler.
Yaşa sen. Selamlar abi. Olsun efendim. Nasılsınız? İyi günler efendim. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? on dördünde on dördünde hep beraber müdahale edeceğiz her şeye.
Zaten. Aynen, ondan sonra da İnşallah inşallah.
Sizdeki gözlerdeki ışığı gördüm zaten, çok rahatladım.
Tabii tabii bizde o işi yıllardır var.
Çok güzel.
Şimdi haklı da olacak inşallah, daha da artacak.
Çok memnun oldum sizi tanıdığıma. Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah.
Partimize, başkanımıza, Kemal Bey'e. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, iyi günler.
Bizden bizden oy istiyorlar. altı yedi korumayla doğru. Bizden seni ki niye ko- Ha.
Evet. Narlıdere'de nasıldı?
Bizden seni niye korusunlar ki?
Tabii.
Zaten oyu atan biziz.
İyi misin? Bir bayramlaşıyoruz esnafımızla.
Sağ olun.
Hem istekleri var mı, şikayetleri var mı alıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Bir de tabii on dört Mayıs önemli.
Bak tabii inşallah, inşallah.
on dört Mayıs'ı hep beraber bu işi bitirelim diyoruz bu sefer.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Bitecek, bitecek.
Bir şey ikram edeyim mi size?
Çok teşekkür.
Selam başkanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ ol. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hayırlı işler. Sağ olun. Ne haber kardeşim?
Başkanım.
Markete kadar gitmiştim.
Başkanım bu, bu, bu sefer hırsızdan kurtulacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah hep beraber. Sağ ol, sağ ol.
Ben
Nasıl gidiyor işlerimiz?
Valla işler çok kötü başkanım.
Çok kötü.
Çok kötü. Ülkenin hali belli.
on dördünden sonra düzelecek bu işler.
İnşallah. İnşallah.
Başka türlü düzelme şansı yok bunun.
kesin başkanım ben.
İnşallah kazanacağız.
Değişeceğiz, şöyle bir nefes alacağız.
Ama kazanmamız gerekiyor.
Kazanacağız. Bu sefer kurtuluş yok.
Yok bu sefer.
İnşallah başkanım, bekliyoruz.
Hiç. Kurtuluş yok bu sefer.
Biz canı gönülden bekliyoruz.
Bambaşka bir rüzgar esiyor.
İnşallah başkanım.
Bir dip dalga geliyor böyle.
İnşallah.